Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den bazı peygamberin fazileti bölümünden Yunus Aleyhisselam başlığını okuyoruz. 4338. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, bir kulun benim Yunus İbni Metta'dan hayırlı olduğumu söylemesi uygun olmaz. Onun nesebi de babasınadır. Bazı alimler demiştir ki, rivayette geçen onun nesebi babasınadır cümlesi Ebu Hureyre'nin kelamıdır. Bir derstir. Zira bu hadisteki Yunus İbni Metta babasına değil annesine nispettir. Böylece ravi onun nesebi sözüyle Resulullah Aleyhisselam'ın Yunus Aleyhisselam'ı annesine değil babasına nispet ettiğini beyan etmiştir. Evet. Allah Resulü Aleyhisselam yeri geldikçe diğer peygamberlerin faziletlerinden bahsetmiş, onları övmüş, peygamberler arasında bir üstünlük yarışına girmeyin demiştir. Tabii ki peygamberlerin en üstünü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. O peygamberlerin reisidir. Allah'ın en sevdiği kuludur. Lakin şunu istememiştir. Onun büyüklüğü diğerlerinin küçük olduğu gibi bir izlenim bırakmasın ümmeti Muhammed'de. Neden? Çünkü ümmeti Muhammed için her biri bir örnektir. Onları örnek almak için de onların konumlarının gözlerinde düşmemesi lazım. Ve peygamberler aynı davayı farklı zamanlarda savunan Allah'ın vazifelendirdiği kişilerdir. Aynı davayı savunuyorlar. Biri öbürünü derecesini küçük görebilir mi? Aynı davanın müdafisi onlar. Velhamdülillah.